Eğer lev aradallahu en yettehize veleden lastafa mimma yahluku ma yeşâ'u subhâne huvallahul vahidul kahhar. Mekkeli müşrikler el melâiketu benatullah dediler. Melekler Allah'ın kızlarıdır. İsa aleyhisselam Allah'ın oğludur dedi Hristiyanlar. Yahudiler Uzeyr aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler. Lev aradallahu en yettehize veleden lastafa mimma yahluku ma yeşâ'u subhâne huvallahul vahidul kahhar. Eğer Allah bir evlat edinmeyi murad etseydi, sizin ona uydurmanız, nispet etmeniz olacak iş değildi bu. Allah kendi seçerdi zaten. Bu benim oğlumdur derdi. Haşa, böyle bir şeyin olması ne mümkün? Subhane. Subhane. Tenzih ederiz. Tenzih ederiz Mevlamızı. Huvallahul vahidul kahhar. Tek olan ve emrini e, yerine getirmekte itiraz edilmesine mahal olmayan zat, vermiş olduğu emri zorla yaptırmaya kadir olan, kahredici sadece Allah'tır Subhanahu ve Teala. Evet, demek ki nelere ibadet ediyorsa insanlar, bunların böyle bir özelliği yok. Tek olma özellikleri de yok. İstediğini zorla yaptırabilecek kuvvete de sahip değiller. Değiller. Ne İsa aleyhisselam, ne Allah'ın melekleri, ne insanların ibadet ettiği putlar, ne de Müslümanların kalplerine dikmiş olduğu putlar. Nedir bu putlar? Allah'ın emri önüne çıktığı zaman o emri ne için çiğniyorsan işte o putlar. İşte falancanın kalbi kırılmasın, filanca şöyle olmasın, bu tip putlar da var yani. Ne oluyor bunlar? Ha, o insanların kalplerini, o insanların isteklerini Allah'ın emrinin önünde tutmak var. Onlar kırılmasın diye Allah'ın dinini çiğnemek var. E bu da bu düşünceye getiriyor insanı. Rabbimiz sana insanların kalbini kırma dedi de şeytana uyarak bunu yap dedi. Hayır. Benim emrimi yerine getireceksin. Eğer bu düşünceyle gidiyorsak Resul-i Ekrem o zaman Ebu Cehil'in kalbini kırdı. Ebu Leheb'in kalbini kırdı yani. Bugün insanımız her şeyi böyle mizanından, mihenginden çıkarttı. Ama onun kalbi kırılacak. Ama o üzülecek. O bilmem ne olacak. Ya Allah'ın emri çiğnenecek. Bunu bakacaksın sen. Ben nasıl çiğnerim diye yani. Nasıl çiğnerim ben Allah'ın emrini? Allah'ın emrinden nasıl çıkarım? Oo, o zaman şeytanın da kalbi kırıldı. Bu düşünceyle giderseniz yani.
Biz Allah'ın emrini tutarız. Allah'ın emrini uygularız. Uygulatmaya gayret gösteririz. Bizim meclisimizde olan herkese bir defa değil, her defa söyleriz. Her defa. Ezan okunduğu zaman her defa namaza davet ederiz. Namaz kılarken her defa namaza davet ederiz. Çünkü e, namaz kılmayan insan şeytanın safına geçmiş olur. Bizim meclisimizde, bizim mevkimizde neden insanlar şeytanın arkasına saf tutsun ki? Hele hele sevdiklerimiz yani. Hele hele sevdiklerimiz. Onun için, onun için Allah'ın emrini tutmak bizim vazifemizdir. Bu yolda hizmet etmek de bizim vazifemizdir. Bu yolda hizmet ederken nazarı itibarimiz Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti şerifidir. O sünnete imtisalen, ona uygun bir şekilde Allah'ın dinine davet ederiz. O emirleri yerine getirmelerini isteriz. Kullar da keyfine uyduğu için, kendi düşüncelerince doğru bulduğu için değil, Allah'ın emri olduğu için Allah'ın dinine gelmeli. Allah'ın dinine gelmeli. Sıcaktan yandı diye başını kapatmak değildir din. Din, Allah emretti diye başını kapatmaktır. Oruç tutmak işte sağlıktır. Onun için Ramazan'da oruç tutuyorum değil din. Allah'ın emridir diye tutuyoruz. Sağlık onun peşinden gelir yani. Bunun gibi, bunun gibi bizim Allah'ın emrine ittibaımız nedir? Rabbimizi razı etmek içindir. O emri geldikten, emir geldikten sonra içimizdeki istekleri o emir doğrultusunda yönlendirmektir. O zaman kul güzel bir kul olur. Yoksa kendini kandırmış olur. Çok akıllıyım dese de kendini kandırmış olur. Şimdi